En saygın haber ve politika dergilerinden biri olan Time dergisi, Psychological Science'tan referans alarak yayınladığı bir habere göre, bireylerin erteleme davranışlarının kökeninde genlerimizin rolü olduğunu aktardı. Erteleme eğilimlerimizin yüzde kırk altısı, dürtü kontrolümüzün ise yüzde kırk dokuzunun genetik değişkenlerden kaynaklandığının belirtildiği araştırmada, bu iki özellik arasında da ortak genetik korelasyon olduğu ifade edildi. Ayrıca haberlerde planlama yöntemiyle ilişkili genetik araştırmalarının da erteleme ve dürtü kontrolü araştırmalarıyla paralellik gösterdiği vurgulandı. Böylelikle davranış genetiği testleriyle erteleme gibi birçok davranışların temelleri hakkında daha fazla bilgi edinebilir, sorunları önlemek için müdahalelerin geliştirilmesine yardımcı olabilir ve davranışlarımızı doğru yöntemlerle kontrol edebiliriz.